Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün pancar kabuklarını değerlendiriyorum. Ben daha önce pancarı salatada kullanmıştım arkadaşlar ama kabuğunu da şimdi çöpe atmayacağım. Bundan da kvas yapacağım. Probiyotik bir içecek olacak. Bir tane pancarın kabuğu olduğu için böyle küçük de bir sürahi kullanmak istedim. Ben de ilk defa yaptım arkadaşlar. Denemek istedim. Denerken de size videosunu çektim. Güzel olduğu için de paylaşıyorum. İçerisine iki diş sarımsak ilave ettim. Şimdi de kendi evde yaptığım yoğurdun suyundan bir kahve fincanı alıyorum. İçerisine yoğurdun suyunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığından biraz az kaya tuzu ilave ediyorum. Burada kaya tuzu olması önemli. Çünkü kaya tuzunun koruyucu özelliği var. İki tane de kuru acı biber atıyorum içerisine ve üzerini suyla dolduruyorum. Hava almaması için de streçle ağzını kapatıyorum. Oda ısısında karanlık bir yerde bekletiyorum. Bu birinci günkü hali, bakın rengi birazcık kırmızılaştı. Ağzını açtım, karıştırdım. İkinci günde rengi görüyorsunuz biraz daha koyulaştı. Her gün bu şekilde ağzını açıyorum. Karıştırdıktan sonra tekrar streçle kapatıyorum. Bu da üçüncü günkü hali. Bunu bir hafta boyunca bu şekilde mayalandırabilirsiniz arkadaşlar. Ben dördüncü günde süzdüm. Tadını kontrol ettiğimde bana çok güzel geldi. Belki de bir hafta sonra daha da güzel olacaktı. Bilmiyorum. İlk defa yaptım ve tadını her gün kontrol ederek bu şekilde denedim. İlk günlerde pancarın çiğsi, topraksı kokusu oluyor. O topraksı kokusu dördüncü günde, hatta üçüncü günde gitmişti. Üçüncü günde bile içilebilecek kıvamdaydı. Ve artık bir tülbentten süzdüm. Bu pancarın kabuğunu atmıyorum. Tekrar kullanacağım. Ve hatta sonrasında ben tekrar bu kabuklara başka pancarların kabuklarını da ekleyerek tekrardan yaptım. Şu anda mayalanmasını bekliyorum. Ve artık kvasımız içime hazır. Bir tarifin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.